Arkadaşlar selamun aleyküm. Ee, oyuna yeni gelen güncelleme ile birlikte her zaman olduğu gibi emülatörde şöyle bir sıkıntı var. Bütün tuşlar bozuluyor. Artık alıştınız buna. Herkes alıştır, alışmıştır yani. Emülatör oynayan insanlar alışmıştır. Ki ben bir haftadır emülatördeyim. Bundan önce de emülatör oynuyordum. Bir dört sene önce falan. Bir haftadır emülatördeyim. Bu olayı unutmuşum. Bugün aklıma geldi. E, YouTube'a girdim, araştırdım falan. Hani ee, böyle sekiz on dakikalık videolar var. Çok uzatmışlar. Gerçekten çok uzatmışlar. Size en kısa yolla hani göstereceğim nasıl yaparsanız diye. Ha, sizde büyük ihtimal sağ sol joystick hiçbir şey çalışmıyor olacak. Eğilme kalkma C T R L çalışmıyor olacak. C T R L full böyle ekranda kalacak. Böyle yön vereceksiniz büyük ihtimal. Böyle olacak. Bunu düzeltmenin yolunu göstereceğim. Basit. Bak şimdi bir de şunu söyleyeceğim. Şu ee, üç x'i altı x alma, altı x'i üç x alma muhabbeti şu an çalışmıyor. Bunun sebebi de oyunla alakalı. Sizle alakalı değil. Oyunun e, güncellemeleri düzeltmesini bekleyeceksiniz mecbur olarak. Onun dışında hani yapılamayan diğer şeyler, örnek veriyorum. Hani bir tane daha bir şey vardı. Neydi? Ee, F tuşu. F tuşu. F tuşu da çalışmıyor. F tuşu da güncellemeyle alakalı. Bu sizle alakalı değil. Hani zorlamayın. İstediğiniz yerden hani çözümünü bulamazsınız. Oyun kendisi bunu hani halletmesi lazım. Sizlik bir durum yok ortada. Ama size olayın hani bu oyunun yüzde seksenini azıcık da olsun sizi oynatacak çözümünü göstereceğim. Basit bir şekilde. O kadar da zor değil. Hani sekiz on dakikalık video yapmışlar. Bu kadar uzatmanın bir manası yok. Bir anlamı yok. Arkadaşlar şurada direksiyon, e, direksiyon, nişan, ateş var. Bunların hepsini kapatın. Kapattıktan sonra kaydete basın. Sonra tekrar gelin buraya. Gelemiyorum. Geldim. Şimdi tekrar gelin buraya. Geldikten sonra bunların tekrar hepsini tek tek açın. Açtıktan sonra kaydete tekrar basın. Size joystick gelecek. Joystick çalışacak. Hani eğilme, yatma, kalkma tuşu bunlar çalışmayabilir. Bunları nasıl yapacağınızı söyleyeceğim. Şimdi örnek veriyorum, zıplama çalışmıyor. Geleceksin abi buraya, bu zıplamayı sileceksin. Tamam, kaydet diyeceksin. Tekrar geleceksin. Tekrar basacaksın. Tekrar space'i buraya atacaksın. Atadıktan sonra zıplayacak. Diğer tuşlar için de geçerli. Bu çalışmayan tuşlar üstünde olmasına rağmen, örnek veriyorum E ve Q üstünde olmasına rağmen eğer çalışmıyorsa bunların hepsini silin. Sildikten sonra kaydete basın. Kaydetten, kaydetten çıktıktan sonra buraya tekrar gelin. Buraya tekrar gelin. E'yi buraya atayın abi. Q'yu da buraya atayın abi. Biraz dönük oldu. Q'yu attım buraya. Ondan sonra basit bir şekilde düzelir. Yani bu şekilde çalışır. Oyunun yüzde seksenini çözersiniz. Diğer türlü e, araba binme tuşu falan filan onları da göstereyim ben size. Onlar da aynı şekilde ya. Tuşların hani araçlara gireceksiniz. Örnek veriyorum. <clears throat> E S C'de çalışmıyor. Gelip buradan basacaksınız. Araçlara geldiniz buradan. Buraya geldikten sonra abi F on bire basın. Ekranı küçültün. Küçülttükten sonra tuş atamaya gelin. Buradan tuşları atayın. Atayın tuşları. Hani e, shift shift'le mesela gitmiyor araç. Bu shift'i bunun üstüne koy, bunun üstüne koyacaksın. Turbonun üstüne koyacaksın. Boşluk fren mesela. Fren örnek veriyorum basmıyor üstünde olmasına rağmen aynı az önce dediğim gibi silip tekrar oraya boşluğu atacaksınız. Bu kadar. <clears throat> Başka bir sorun, başka bir sıkıntı yok. Hani gerisini siz halledersiniz. Ben olabildiğince size basit bir şekilde anlattım. Hani çok uzatmaya gerek yok. sekiz on dakikalık video yapmışlar. Gerek yok. Sizin zamanınız değerli, herkesin zamanı değerli. Benim de zamanım değerli. Az önce bir sürü videoyla zamanımı çaldırttım resmen. O yüzden gerek yok. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ee, size yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Ee, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.